Merhaba arkadaşlar, Oto Gündem'e tekrar hoş geldiniz. Bu hafta yanımda yeni bir test konuğum var. Yepyeni bir model. Aslında yepyeni bir model değil. Honda, Japon üretici Honda'nın H R V modeli veya H R V modeli artık ne diyorsanız. Türkiye'de yaklaşık yarım değil de çeyrek asırlık bir geçmişi var Honda H R V'nin. Yaklaşık bin dokuz yüz doksan dokuz yılından beri pazarda sunulan model yeni jenerasyonuyla, yeni tasarımıyla, yeni teknolojisiyle bizim bu haftaki konumuz oldu. Peki yeni Honda H R V'de neler var? Honda H R V'de bize neler getirdi? Bize neler sunuyor? Gelin hep birlikte onu inceleyelim. Yeni Honda H R V Türkiye pazarında üç farklı donanımla sunuyor arkadaşlar. Bunlardan ilki Elegance, ikincisi Advance, üçüncüsü de Style. Bize konuk olan versiyon ise görmüş olduğunuz gibi Style. Biraz ufak bir tasarım farklılığı var. Onu da aracın içinde ve dışında size detaylarını anlatmaya çalışacağım donanımlar arası. Şimdi ilk başta aracın ilk dış görünüşüne baktığımızda ön yüzünde yepyeni bir tasarım anlayışı başlamış. Bütünleşik bir şekilde sunulan bir ön ızgara ve şurada mavi, şey beyaz, mavi ve kırmızı şeklinde sunulan bir logo. Bunun ne anlama geldiğini bilmiyorum. Açıklamaya yazacağım, ekleyeceğim. Ve bütünleşik bir tampon. Tamponla ızgara ve e, kaput arasında neredeyse hiç bağlantı yok diyebiliriz. Buradan önden baktığımızda bir bütün gibi gözüküyor. Görmüş olduğunuz yeni Honda logosu hibrit modellerle birlikte etrafı artık biraz daha böyle mavi şeklinde kombine haline getiriliyor ve büyük bir logosu var. Logonun arkasında da aynı zamanda bir radar var. E, hız sabitleme ve frenleme sistemini çalıştıran bir sistem var orada. Yan tarafa doğru geldiğimde alt ızgaraları da bahsedeyim. Şurada da görmüş olduğunuz gibi normal biraz plastik bir alt ızgara var. Çok da kaliteli bir şeydir. Park sensörleri de içlerine yerleştirilmiş. Güzel bir led farımız var ve e, sinyallerimiz kayar şeklinde çalışıyor. Güzel bir led farın altında ve aynı zamanda gündüz farları da led diyebiliriz. Hemen yan tarafa doğru geldiğimizde yan tarafta da yani şöyle baktığımızda gözümüze ilk çarpan detaylardan biri tavan rayları ve aşağıdaki piyano bilek kaplama üstteki kırmızı detaylar. Arkadaşlar tavan raylarımız Style versiyonunda sadece e, tek donanım olarak geliyor. Bir alt versiyonunda Advance'da ve Elegance'da tavan rayları bulunmuyor. Opsiyon olarak da alamıyorsunuz. Ancak dışarıdan <laughs> belki yedek parçacılardan alabilirsiniz. Aslında biraz da bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki e, H R V modeline atıflarda bulunuyor otomobil. Hani yirmi beş yıllık, yirmi dört yıllık bir vakitten bahsediyoruz ama e, detaylar, çizgiler oldukça bu araçta da güzel ayarlanmış. Hemen alt kısımda görmüş olduğunuz gibi siyah bir piyano kaplama sunulmuş komple şeyin altında ve çamurlukların üstüne kadar gelmiş ve kırmızı detayda Bu donanıma, bu pakete özel. Hemen şöyle bir jantlara inelim dedim. Jantlara bakalım. on sekiz inçlik bir jant kullanılmış araçta ve güzel bir kesim olmuş. Farklı iki farklı rengi var. Güzel bir tasarım verilmiş. Ee, aynı zamanda araçta Shell marka lastikler bulunuyor. iki yüz elli beş elli ve on sekiz büyüklüğünde elli yanak. Ee, oldukça aracı konforlu bir sürüş imkanı bize sağlıyor. Hemen arka tarafa doğru geçiyorum. Çok uzatmıyorum işi. Arka tarafta da alan bize bir tasarım var arka tarafta. Yani bu aracın e, hibrit olduğunu sadece şu sağdaki H E V logosundan anlayabiliyorsunuz. Şuradaki ki zaten e, yani ekstra aslında bu logoya da gerek yok. Bu araç sadece hibrit seçenekle sunuluyor. Ekstra farklı bir seçeneği yok. Sunulan bir nokta beş litrelik benzin motor aynı zamanda sadece hibrit olarak satışa sunuluyor. Görmüş olduğunuz gibi şurada da hani tasarım detaylarında şöyle alanlar sunulmuş. Burası komple. Gece bu yanıyor mu bilmiyorum. Bir deneriz bakarız ama yanmadığını tahmin ediyorum şu çizginin. Güzel, burada L E D e, stoplar kullanılmış. Alt kısımda da piyano black bir tampon diyeceğim ama yani tampon gibi de değil aslında. Üst tarafta oldukça bütünleşik. Hani e, sağ çamurluk tarafına bakıyorum, şu tarafa bakıyorum. Bildiğiniz şu çizgi olmasa yani komple bir bütün halinde diyebilirim tampon için. Hemen bagajı açıyorum. Bagajdan da ufak detaylar verip hemen iç mekana geçeceğim. Görmüş olduğunuz gibi bagaj kısmında ne sunuluyor? Sadece iki tane şöyle ekstra şurada kancalarımız var eşyaları tutmak için. Şurada ufak bir alan var. Bu muhtemelen e, stopa doğru gidiyor ve burada e, lastik tamir kitlerimiz bulunuyor arkadaşlar. Lastik tamir kitlerini Honda mühendisleri buraya koymuş. Güzel saklamışlar işin açıkçası. Şurayı açtığımızda şurada büyük bir alan var. Burası da hemen hemen yani on litre civarında, belki daha fazla bir alan vardır. Burası daha fazla kalkmıyor arkadaşlar. Çünkü direkt tırnaklı. Şurada <laughs> lastikli bir şeyler sunmuşlar. Buradan da eşya sabitleyebiliyoruz bu şekilde. Şurada yani şu tuşla birlikte hani şuna bastınız mı araçtan uzaklaştığınız anda bagaj kapağı kendi kendine kapanıyor ve kapılar kilitleniyor. Honda Türkiye'de H R V model, modelini C S U V olarak lanse ediyor. C S U V olarak satıyor. O M D M'de e, yani Otomotiv Distribütörleri Derneği e, sitesinde de satış rakamlarını gördüğümüzde aslında bu araç C S U V kategorisinde yer alıyor. Ama fakat yani boyutlarına baktığımızda yani dört nokta dört metrelik bir uzunluğu var. Tam dört nokta dört metre bile değil. bir nokta beş litrenin biraz, e, bir nokta beş metrenin biraz üzerinde de bir genişliği var. Hani boyutlarına baktığımızda aslında tam olarak bir C S U V diyemeyiz. Dış mekandaki tasarımına baktığımızda, hani yerden yüksekliğine baktığımızda aslında bir C S U V yine diyemeyiz. Ama iç mekana girdiğimizde işler değişiyor. Görmüş olduğunuz gibi şu an yani arkada o kadar büyük bir yaşam alanı sunulmuş ki benim boyum bir yetmiş sekiz ve bu koltuk benim boyuma göre ayarlı. Ve görmüş olduğunuz gibi benim burada yani <laughs> bir karış neredeyse elimle böyle zorluyorum, bir karışlık bir, bir diz mesafesi var. Mesafem de aynı zamanda şöyle bir beş parmaklık bir seviyede ve e, oldukça rahat bir alan var. Şöyle hani şurada bir e, şu tarafa geçeyim de daha rahat gözüksün.
Şurada bir kol dayama sunulmuş. Bu kol dayama içinde aynı zamanda iki tane bardaklık bulunuyor. Koltukların yapısı da güzel. Kumaş ve deri kaplama, e, ortasının kumaş ve yanlar deri olarak geçilmiş. Özellikle e, ön koltuklarda biraz bir malzemeden kaçma olmuş. Koltukların sol tarafı deri, sağ tarafı ise iç tarafı biraz kumaş olarak gösterilmiş. Burada iki adet iklimlendirme kaloriferimiz bulunuyor. Hemen şurada minik bir saklama gözü var. Şurada da iki adet U S B'miz var. Şarj işlemi için kullanılıyor. Arka tarafta en önemli, en farklı şeylerden biri de koltukların altı arkadaşlar. Şöyle geldiğimizde mesela buraya eşya meşya koyduğunuzda ayağınızın altında şuraya rahatlıkla bir şeyler koyabilirsiniz. Acayip büyük bir alan var ve bu koltuklar aynı zamanda şöyle açılıyor. Bu altta sunulan alanın dışında koltuklar tamamen oturak kısmı şöyle yerinden kalkabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi burası komple kalktı mı? Yani şuraya daha yüksek eşyalarınızı rahatlıkla koyabiliyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi şu gözlüğü bir çıkarayım. Görmüş olduğunuz gibi yani şurada da o kadar küçük bir şaft sunuluyor ki hani, e, bu alanı rahatlıkla kullanabilmeniz, komple kullanabilmeniz için bir alan. Hatta ben size şöyle yapayım. Bunu en son ilk, e, Jazz'da görmüştük. Yeni nesil Jazz'da vardı ve bir önceki nesil Jazz'da da vardı aslında. Orada görmüştük bunları ve tamamen o nesil Jazz'ı <laughs> bu şekilde pazarlamışlardı ve şunlar da aynı zamanda komple kapanıyor. Bir alan oluşuyor. Bunlar kapandı mı zaten çok ileri geri hareket etmiyor. Şimdi ön tarafta bizi güzel bir alan karşılıyor arkadaşlar. Oldukça, e, şık ve sade duran bir alan. Şimdi şöyle şekilde baktığımızda şunu da biraz geriye alıyorum. Şekilde baktığımızda hemen sol taraftan başlayacağım. Yani, e, B ve C sınıfı arasında kalmış bir otomobilden bahsediyoruz ve kalite açısından da öyle. Yani birçok B sınıfı araçtan üstün kalitesi ama, e, birçok C sınıfı S U V'den de hemen hemen aynı seviyede diyebiliriz. Çünkü daha alt seviyede olan kaliteli, kalitesiz malzeme kullanılan modeller var. Hemen burada şöyle bir yumuşak malzememiz kullanılmış. Deri kaplama gibi bir görüntü verilmiş. Şurada yine yumuşak bir malzeme ve şurada güzel bir kapı kolu tasarımı yapılmış. Şöyle baktığınızda oldukça iyi duruyor. Hemen kapılara doğru geldiğimizde şu piyano bile kaplama üzerine cam açma, kapama ve kilitleme tuşları sunulmuş. Aynı zamanda aynaları da buradan ayarlayabiliyoruz. Şurada yine kolçakta deri bir malzeme sunulmuş. Alt kısımda da hemen şöyle ufak bir saklama gözümüz var. Şişe koymaya ve ufak tefek malzemenizi koymaya yarayan bir yer. Hemen şöyle ön tarafa doğru geldiğimizde şurada bir alan görüyoruz. Daha doğrusu bir çevirmeli buton görüyoruz. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu özellikle, e, yaz aylarında mesela klima açıyoruz araç içinde. Klimadan rahatsız olan çok kişi var. Klimadan rahatsız olmamaları için şunu bu şekilde çevirdik mi şu alandan bize direkt vuruyor. Eğer şu, şu tarafa getirdik mi hemen şu alandan daha hafif bir şekilde vuruyor. Ve böylece klimadan rahatsız olanlar da klimadan çok rahatsız olmamış oluyor diyebilirim. Tamamen tahminlerim bunun üstünde, bunun üstünde.
Ön taraf nasıl peki? Şöyle ön tarafta kullanılan malzeme, burada oldukça sert bir malzeme kullanılmış. Şöyle kadranların üstünde hafif bir yumuşak malzeme var ve böyle sert bir şekilde gidilmiş diyebilirim. Hemen alt kısımda güzel saklamışlar kalorifer peteklerinin şöyle girişlerini. Bir burada, bir de burada bulunuyor. Bir de sağ tarafta var ve sağ tarafta da aynı şekilde o butonumuz var. Şurada ortalama, ortada güzel bir gri bir kaplama var. Bu da tamamen e, hafif bir yumuşak malzeme. Deri gösterimli diyebiliriz. Dörtlülerimiz, flaşörlerimiz burada. Otomatik bir klima sistemimiz var. Bu pakette otomatik klima e, standart olarak sunuluyor. Aynı zamanda şurada bir U S B alanımız var. E, Apple CarPlay ve Android CarPlay bağlamak için sunulan bir alan ve sağ tarafta da yine telefon şarj etmek için sunulan bir alan var. U S B çıkışımız var. Şurada minik bir saklama yerimiz var. Şurada da bir alanımız var. Burası aynı zamanda kablosuz şarj görevini de sunuyor. Style pakette dediğim gibi yine sadece Style pakette var. Şurada da bir on iki voltluk prizimiz var. Ki aynı zamanda kablosuz şarjı şu düğmeyle açıp kapatabiliyorsunuz. İsterseniz burayı da bir göz olarak kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir vites topuzu yapmışlar. Güzel bir vites topuzumuz var. Şurada iki tane saklama gözümüz var. Şu tarafı açtığımda minik bir alan var burada. Torpido gözünün altında, kolçağın altında. Hemen şurada holder'ımız var. Elektronik park freni. Yokuş iniş destek sistemi de var arkadaşlar bu araçta. Bunu da Honda mühendisleri düşünmüş ve üç farklı sürüş modumuz var. Hemen tekrar ön tarafa geldim. Güzel bir direksiyon detayımız var. Güzel bir direksiyon tasarımı var. Kırmızı dikişler oldukça sportif bir hava katmış diyebiliriz. E, ve piyano bile kaplama ile oldukça niş duruyor. Yuvarlak tasarımda yeni nesil Honda direksiyonlarından biri olmuş diyebiliriz. Sol tarafta dediğimiz gibi hani, e, şu şekilde bir değişim yapabiliyoruz. Geçişler sağlanabiliyor. Şuradan hemen şuradan şarj durumunu ölçen, daha doğrusu şarj durumu değil de yolda giderken hangi potansiyelde gidiyorsunuz? Yani güçte mi gidiyorsunuz, aracı şarj ederek mi gidiyorsunuz veya daha farklı bir kullanım stiliniz mi var? Onu size gösteriyor. Hemen altında pilinizin durumunu gösteriyor. Araçta bir nokta bir kilowattlık yanlış hatırlamıyorsam bir hibrit pili var. Çok düşük ama araca yeterli, e, verimliliği sağlıyor diyebiliriz. Çünkü yani aracı güç, kat, güç katması için değil, tamamen tüketimi düşürmeye yönelik bir hibrit sistem kurmuş ve oldukça başarılı çalışıyor. Bunu da yolda size anlatacağım. Şurada hemen bir E V yazısını görüyoruz. Bu aracın tamamen elektrikli modda gittiğini gösteriyor. Burada yakıt durumu ile ilgili detaylar var. Görmüş olduğunuz gibi beş nokta iki litrelik bir ortalamam var ve ben buna hiç dikkat etmeden ulaştım. Ve çeşitli, e, geçişlerimizi buradan sağlayabiliyoruz. Navigasyonu bile buradan pusula şeklinde de olsa görebiliyoruz. Hemen sol tarafa ineceğim. Şurada da üç beş detayımız var. Onları da anlatıp direkt ben sürüşe geçeceğim.
Şurada bir park sensörü düğmesi koymuşlar. Burada ön camların rezistansı var. Soğuk günlerde, karlı günlerde özellikle çok işe yarıyor. Camlar, buzların erimesini sağlıyor. E S P'yi buradan açıp kapatabiliyoruz. Şurada bastığımızda direktmen şu kısımda, şimdi kapı açık olduğu için olmadı ama kapattım. Direktmen araçla ilgili, e, güvenlik detaylarını buradan görebiliyoruz. Şeritte kalma sistemini kapatıp açabiliyoruz. E, kör nokta uyarı sistemini buradan yönlendirebiliyoruz. Geri geri çıkarken çarpmayı buradan açabiliyoruz. Çarpışma önleme sistemini ve aynı şekilde önden çarpma sistemi de bu şekilde kapanıyor ve bagajımızı da buradan kapatabiliyoruz. Şu tuşumuz da tamamen ön kadranların ışığını ayarlıyor. Şurada da iki tane vites kulakçığımız var sağ ve sol tarafta ama bunlar vites değiştirmek için değil. Bunu da size sürüşte anlatacağım. Şurada da güzel bir power tuşunu bize sunmuşlar. Şimdi Honda H R V ile bir sürüşe çıktık arkadaşlar. Kısa bir sürüş yapacağız. Burada size birkaç tane detayı anlatacağım. Videoyu da böyle bitirmiş olacağım. Şimdi ilk başta H R V'de oturma pozisyonu oldukça güzel ayarlanmış. Oldukça yüksek ayarlanmış ve bu yüksekliğe rağmen hani, e, ön tarafı rahatlıkla görebildiğimiz aşikar. Çok böyle yani aracın kaputunun ön ucuna, ön ucuna kadar rahatlıkla görebiliyoruz. O yüzden yani kör nokta olayını biraz da sağ ve sol tarafta da kaldırmış. Ee, önceki nesilde dikiz aynaları hani direklere bağlıydı ama burada biraz daha kapıların üst, üst taraflarını alarak, e, kör nokta olayını ve sağ ve sol tarafta özellikle bitirmiş diyebiliriz. Yol tutuş konusunda da büyük bir ilerleme var. Şöyle ki hani, e, birçok arkadaşım, birçok test eden kullanıcı, yabancı test sitelerinde de baktığımıza göre hani, e, süspansiyonların biraz daha böyle yumuşak olduğunu söylüyor. Hatta oldukça yumuşak olduğunu söylüyor. Aslında tam tersi, bu araçta biraz daha sert süspansiyonlar kullanılmış. Hatta şöyle diyebilirim, orta sertlikte bir süspansiyon sistemi var araçta. Çünkü, e, yani araçtaki sertlik ne kadar fazla olursa, yani bir S U V model olmasından dolayı da yol tutuşu o kadar kaliteli oluyor, o kadar yüksek oluyor. Bu yüzden benim için sertlik bu araçta çok da sorun değil. Sonuçta, e, orta sınıf bir otomobile biniyorsunuz, bir <laughs> e, Rolls Royce'a binmiyorsunuz, bir Honda'dasınız. Honda'nın geçmişinde de herkesin de bildiği gibi sportiflik ruhu var. Bu sportif ruhu, ruhu, e, H R V'ye de yansıtabilmiş Japon mühendisler. Ve, e, şunu da söyleyebilirim, tasarım tarafında hani, e, nesil atlayan modellerden, otomobillerden biri olmuş Honda H R V. Çünkü biliyorsunuz Japon tasarımcılar özellikle sadece, e, otomobillerde, e, kaliteden de ziyade sadeliğe önem verir ve onlar için en önemli olan şey teknolojidir. Yani bir araç ne kadar teknolojikse Honda için, yani Japon mühendisleri için, Honda için demiyorum, bunu genel konuşuyorum. Japon mühendisleri için o kadar önemli. Ama, e, dediğim gibi Honda bu konuda gerçekten sınıf atlamış ot-, e, otomobillerden birilerini yapmaya başladı artık. Hani görmüş olduğunuz şu sade bir ekranı sunması, ufak detayları sunması, tasarım dışarıda yer alan minik detaylar, e, araçla ilgili bize oldukça fazla bir bilgi ve oldukça sportiflik, oldukça tasarımsal anlamda yani gözümüzü doyuruyor diyebilirim.
Şimdi otomobilde nasıl bir teknoloji kullanılıyor? Biraz da ondan bahsedeyim. Nasıl bir motor kullanılıyor? İşte bir nokta beş litrelik bir atmosferik benzinli motor sunuluyor. Bu motor e, hibrit destekli arkadaşlar. bir nokta bir kilowatt gücünde bir hibrit e, pil e, tedariğine sahip, pil gücüne sahip. Yani bu pille birlikte aracın e, yakıt tüketimi oldukça iyi, oldukça verimli bir hal alıyor. Oldukça düşük bir yakıt tüketimine sahip oluyor otomobil. yüz yedi beygir gücünde araç, e, toplam sistem gücü e, ve e, hemen hemen yüz otuz Newton metre civarında da bir e, torku vardı aracın ve yani bu iki güç birleşimi zaten bu araca oldukça yeterli e, gücü, desteği sağlıyor. Ki şöyle ki aracın sıfır yüz kilometre hızlanmasından da belli aslında. Hemen hemen bir buçuk ton olan otomobilin sıfırdan yüz kilometre hızlanması yaklaşık on nokta yedi saniye civarlarında, on saniyenin biraz üstündeydi diye hatırlıyorum. Ee, ve yani dediğim gibi bu ağırlığa baktığımızda, bu tonaja baktığımızda hani bu, e, sistem ve pilin ağırlığı ve bunun gibi bir sürü detay var otomobilde. E, buna rağmen iyi bir performans sergiliyor diyebiliriz. Tüketimi de oldukça tatminkar. Dizellerden bile az tüketiyor desek yerinde olur. Hani dizellerle araç kafa kafaya yarışır mı? Evet abi, yarışır. E, şu an ben hani bütün aldığım, kullandığım hibrit otomobillerde bundan önce de hemen bende şey vardı. Toyota Corolla Sedan vardı. O da beşinci nesil hibrit sistemiyle sunuluyordu. Hiç dikkat etmeden kullandım otomobilleri. Çünkü hibrit otomobil kullanmak yani biraz hibrit otomobil kullanmayı öğrenmeden geçiyor. Yani önce biraz aracı tanıyacaksın, öğreneceksin ki ona göre e, kullanımın sertliğini, gaza basış şeklini bile e, ayarlaman lazım. Yoksa hibrit otomobilleri normal içten yanmalı bir araç kullanıyormuş gibi kullansan yani ne sana ne de başkasına ne de verimliliğe hiç faydası olmaz. E, şimdi bu araç E, fabrika verilerine göre yüz kilometrede ortalama birleşik yakıt tüketimi dediği tüketimle beş nokta dört litrelik bir yakıt tüketimini ekrana yansıtıyor. Ama dediğim gibi hani ben aldığımda bu araç daha sıfırdı zaten, on kilometredeydi bana teslim ettiklerinde. E, yaklaşık şu an iki yüz otuz dokuz kilometre yol yapmışım araçta, iki yüz kırk kilometre yol yapmışım ve e, tabii ilk aldığımda yol bilgisayarını hemen sıfırladım. Sıfırladığım andan itibaren ben dört litreleri gördüm, dört buçuk litreleri gördüm ve e, dikkatsiz kullanmaya devam ettim şu kilometreye kadar. Şu an arkadaşlar benim ortalamam fabrika verisinde aşağısında beş nokta iki litre seviyesinde. O yüzden tüketim açısından e, araç gerçekten beynimizi kazandı diyebiliriz. Hani eskiden biz e, Toyota'nın modellerini gerçekten çok güzel bir hibrit sistemi sunuyorlar diye e, ağzımızı açıp bakıyorduk işin açıkçası. Ama şimdi yeni nesil otomobillerde de e, bu sistem kullanmış ki bu arada yani hibrit denilince akıllara Toyota gelir ama e, aslında en eski hibrit kullanıcılarından biri de Honda'dır. Bunu yıllar önce, yılını tam hatırlamıyorum ama iki bin beşler diyebilirim, hatta o yıllar diyesim geliyor. E, Civic Sedan modelinde e, hibrit destekli ufak ufak kullanmaya başlamışlardı.
E, ve şunu söyleyeyim, şunu da, şundan da bahsedeyim. E, araçta bahsettiğim gibi güvenlik donanımları var. Bu güvenlik donanımları içinde işte e, hız sabitleme sistemi, öndeki araca göre adaptif hız kontrol sistemi, şerit takip sistemi gibi özellikler sunuluyor. Hani bunu bütün otomobillerde artık hemen hemen var. Bunları size açıp tek tek göstermenin bir mantığı olmadığını düşünüyorum. Aynı e, diğer otomobillerde, diğer testlerde de gösterdiğim gibi hani elimi direksiyondan çektiğimde araç kendi şeridinde gidiyor. Öndeki araç yavaşladığında kendi yavaşlıyor diyebilirim. Şunu ekleyebilirim bu sistemlerle ilgili. Bu sistemde aynı zamanda yani artık yeni nesil otomobillerde, yani bu iş artık aslında güvenlik olayı biraz artık standart hale gelecek. Yavaş yavaş standart hale gelmeye başlıyor. Şöyle ki Euro N C A P testlerinde bile aracın sağlamlığı bazı durumlarda ikinci planda kalıyor. Ki Dacia modellerinden hatırlarsanız e, Spring ve e, Jogger modelleri Euro N C A P çarpışma testlerinden birer yıldız almış modeller. Bunlar dayanıksız modeller mi? Tabii ki hayır. Tabii ki Euro N C A P'tan normal şartlarda olsa en az dört yıldız alabilecek modellerden biri. Artık arkadaşlar Euro N C A P'ta güvenlik sistemine bakıyor. Araç ne kadar güvenlik donanımı varsa, güvenlik açısından ne kadar doluysa ve bu güvenlik donanımları ne kadar güzel çalışıyorsa e, bu şekilde testleri gerçekleşiyor ve yıldızları da artık bu şekilde belirliyorlar. O yüzden bir otomobil eğer e, bir yıldızla güvenlik testinden ayrılmamışsa veya ayrılmışsa e, o açıdan araçtan aslında yani beklenildiği kadar korkmayın. Hani ilk çarpışmada Allah göstermesin büyük bir kazada hemen bu araç kağıt gibi oluyor diyemezsiniz. Çünkü dediğim gibi tamamen teknoloji üzerine kurulmuş bir sistem. Şimdi bu araçta e, bu kadar detaya niye girdim? Şundan da bahsedeceğim. E, yaya algılama sistemi ve çarpışma önleme sistemi zaten var demiştik. Yaya algılama sistemi de var araçta. Hani yaya geçidine geldiniz veya yaya geçidinden geçtiniz, karşıdan karşıya birisi geçiyor. Hani siz algılamasanız bile o direkt algılayıp frenlemeyi yapıyor arkadaşlar ve araç otomatikmen yavaşlamış oluyor. Zaten daha fazla ileri giderseniz e, duramama derecesine veya hiç farkında değilsiniz durmama derecesine gelirseniz araç zaten otomatik frenleme yapmış oluyor. Bundan da bahsedeyim. Size vites kulakçıklarından bahsettim. Şu vites kulakçıkları arkadaşlar direksiyonun arka sağ ve solunda alan tasarımı anlatırken anlatmıştım, hatırlarsınız. E, vites arttırma ve in, e, azaltma özelliği için konulmamış. Bu tamamen elektrikli otomobillerde sunulan e, rejeneratif frenleme diyorlar adına, dilim, dilim tam dönmemiş olabilir. E, bu sistemi kullanmaya yarıyor. Hani eksi tarafa ne kadar basarsanız, şu an benim bastığım gibi ayağınızı gazdan çektiğinizde e, araç ufak bir yığılma yapıyor. Bu yığılmanın da amacı tamamen e, elektrik enerjisini, pildeki gücü e, rahatlıkla kullanabilmek için yapılmış bir sistem. Ve bunu arttırdığınızda da araç sizi e, daha az elektrik geri kazanımı yaparak daha fazla yakıt tüketiminizi sağlayabiliyor veya daha fazla enerji tüketiminizi sağlayabiliyor diyebiliriz. Dediğim gibi otomobil üç farklı donanım seçeneğiyle sunuluyor. Elegance donanımının başlangıç fiyatı bir nokta iki milyonun üzerinde arkadaşlar. Bu otomobilin yaklaşık bir yıl önce ilk lansmanı yapıldığında İstanbul'da bir lansmanı yapılmıştı. Biz de o dönem lansmana katılmıştık ama tabii çok kalamamıştık. O dönemde lansmanı yapıldığında altı yüz otuz beş mi, altı yüz altı yüz elli bin lira arasında bir fiyat etiketi vardı arkadaşlar. Aracın fiyatı bir yılda ikiye katlamış oldu. Onu da söyleyeyim. Eğer, e, bizim konumuz olan dolu versiyonuna satın almak isterseniz o zaman da bir nokta üç milyon lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Evet Oto Gündem izleyicileri, evet arkadaşlar, benim Honda H R V ile ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, merak ettikleriniz şeyler varsa, benim kaçırdığım, sizin fark ettiğiniz, sizin bildiğiniz, benim bilmediğim veya aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. İyi ve kötü bütün yorumları okuyorum. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Gelecek haftalarda, gelecek günlerde yeni otomobillerle, yeni araçlarla görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum. Lütfen abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.